Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melis.
Yaja. Geskali? Quitazi.
Bugün Sims Mobile'ın 10.
Zukaven.
videosunu çekiyoruz.
Bagling. Memzi Nirga. Zag.
Ben de şimdi oyuna girdiğimde gördüm, Süper Rekabet Ligi etkinliği geliyormuş.
Karsna. Skachuzamib Swank.
İlk kez ben de göreceğim.
Chesnikov. Glani?
31. level'dayım bu arada.
Wazoki. Dagopti Domizna.
Katılım kurdeleleri, teselli ödülü sandıkları, koleksiyon tamamla.
Larko. Nuva. Renepla. Slogdi. Karevnigana. Tupasa.
Başlayalım. Nasıl bir şey olduğunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. İlk kez görüyorum. Yeme yarışması var. 5 saat 43 dakika. Rekabetçi ruhunu geliştir. O da aynı şekilde. Ruhsal destek 11 saat 25 dakikaymış. Benim şu an 3 simimde. Oo, güzel etiketler almışız. Sınırlı süre için geçen. Tamam. 3 simimde şu anda meşgul arkadaşlar. Üçü de görevde. Bu arada bugün Vamples'ın dilek listesi görevini tamamladım. Size şöyle söyleyeyim, bilmiyorum tamamlayan var mı aranızda. Son bölümü 5 level ve her level 7-8 bölümden oluştuğu için 5. level'ın son bölümü Wamples dilek listesinde 5. görevin son level'ı demeliyim ya da yanlış konuştum. Limozom ödül görevini bitir diyor arkadaşlar. Bugün bir konuşamama hali var bende. Kusura bakmayın. Limozom görevleri enerji kullanmadığımızda ya da cupcake, dolar kullanmadığımızda yaklaşık 8 saat sürüyor. Çünkü hepsi bir uzun etkinlik istiyor. Hani bilirsiniz. O yüzden son 19 dakika kalmıştı görevin bitmesine. Ve ben 19 dakikada hepsini tamamladım. Cupcake'lerimi bayağı onun için hibe ettim diyebilirim. Şimdi 18.552 sim liramız var arkadaşlar. Ve de 43 dolar 6 lama jetonumuz var. Ev nesneleri koleksiyonları da değildi. Neredeydi? Evet. Buradan şu klozeti almak istiyordum ben. Spa tarzı tuvalet. Çünkü gerçekten enerjiye çok ihtiyacım oluyor. Önce seni alalım o zaman. Seni bir şuraya koyalım. Evet, 36 dolarımı sana veriyorum. Üzülerek. Ama geri dönüşü güzel olacak biliyorum.
Seni şöyle depolayalım. Seni üst katta yaptığımız banyoya koyacağız. Yapabilirsek. Tabii. Ama ben kesinlikle siyah renk istiyorum sende. 4 dolarsa 4 dolar yani. Yapacak bir şey yok. Küvet çok istiyorum ama o da dolarla alınıyor arkadaşlar. Onu da biriktirmem gerekiyor. Wamples'tan lüks perdeli masa geldi bu arada. Size şöyle göstereyim onu da. <clears throat> Pardon. Fazla tıkladım. Şöyle bir şey. Bilmiyorum, pek şu anda bir yere yakıştıramadım yani. Ona uygun bir şey yaptığımda belki de olur. Şurada hobi koleksiyonları var arkadaşlar. El yazması öykülerde en son bir şey açılmıştı diyecektim tam. Evet, daktilo. Onu kesinlikle kullanmak istiyorum. Tamam, bu mumlar burada çok güzel duruyorlar. Ama almazsam hatırı kalır yani. Böyle şeylerde biraz takıntılıyım. Orijinal rengiyle kalmasını istiyorum şu anda. Gerçekten böyle şeylerde biraz takıntılıyım. Eğer o açıldıysa onu almalıyım. Yani. Peki seni nereye koyacağım? Seni hemen depomuza alıyorum. Çocuk odasına, yatak odasına bir yere koyarım ben onu. Tamam, siz de böyle olun. Evet, daktilomuzu aldık. Bir de şurada sanırım spa tarzında mıydı? Evet. Yaşasın Vinyasa'daydı. Doğru. Tütsü geldi arkadaşlar. Tütsü gelmişti. Peki tütsüyü şöyle yatak odasına koymayı istedim ama olmuyor. Buraya koyalım mı? Çok da ufacıkın tefecikin bir şey, bir sehpaya bir yere koymak isterdim onu ya. Mutfakta da tütsü yakılmaz ki. Değil mi? Peki şuraya koysak nasıl olur? Şöyle. Hı. Şöyle şey yaptığı yerde hani yaksın. Değil mi? Yok, orijinal renginde kalsan. Sen orijinal renginde kal abi. Tamam. Başka bir şey sanırım henüz açılmamıştı. Tamam.
Aletlerle tartış. Buzdolabı, mikrodalga, fırın, kahve makinesi gibi cihazlara dokunmamız gerekiyormuş. Bu arada şunları da bir açalım artık değil mi ya? 51 tane yeşil fişimiz olmuş. Zafer ışığı için depolamana bak. Bir dakika, çok merak ettim. Oh. Oh. Severim. Böyle şeyleri çok severim. Yeşilin üstünde de çok kötü durdun sen ya. Ama lütfen. Heh. Şöyle masaya koyacağım seni, yapacak bir şey yok. <clears throat> Şunu da şöyle koyabiliriz. Tamamdır.
Tushas. Flarpsy.
Hey, grubumun demosunu göndermiştim sana. Beğendin mi? Konuyu değiştireceğim.
Ishi.
Kurdele dolduruyor. Bu arada Mert'in büyüme etkinliği geldi arkadaşlar. Artık onunla biraz iletişim kurup onu büyütmemiz lazım. Ama çocukken çok tatlı oluyorlar ve çok çabuk büyüyorlar. Bilmiyorum, istemiyorum pek ya büyümesini. Gerçekten istemiyorum. Heh. Şunları açacaktık. 51 tane yeşil fişimiz oldu demiştim. Açalım bakalım ne gelecek. Zanaatkar 2 geldi. Bir tane daha açıyorum hemen. Evet, hadi yapabilirsin. Bu bizde vardı arkadaşlar. 2 karşılığında satıyorum. O kadar biriktirdim. Aynı olan şey geldi. Yapacak bir şey yok. 7 dakika sonra gelecek bu da. <clears throat> Ve en sevdiğim. Hemen onu şuraya koleksiyonuma ekliyorum. Çok tatlı. Gerçekten. Bugün biraz kıyafetlere bakmak istiyorum. Şöyle bir dolabımıza gidelim. <clears throat> Bir Izzy'nin özel koleksiyonlarını, şu yeşil zaten Melis'in üstünde bilirsiniz. Size göstermek istiyorum.
Böyle kelebeğin kanatlarıyla geziyorsunuz arkadaşlar. Ben pek sevmiyorum bunu. Bilmiyorum sebebini. Şunda da başımızın üstünde bir melek haresi oluyor. Altına tabii ki dolaptan başka bir şeyler uydurmak lazım. Pek şık olmadı bu şortla. Bunda da böyle parlaya parlaya, parıldaya parıldaya geziyoruz. <laughs> Bu tişörtte de bayağı üstümüzden böyle pus çıkıyor, toz çıkıyor. Bilmiyorum, beğenmiyorum bunları. Erkeklere daha fazla, erkek simlere göre daha çok şey çıktı bana Izzy'den. Ben tekrar dolabıma gidiyorum. Böyle şu kızı bir sevimli tatlı giydirmek istiyorum. Bu eskiden üzerindeydi zaten. Evet, bence mavi olsun ya. Şöyle saçları bir öne çıksın. Saçını değiştirmek hiç istemiyorum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor saçları. Bir zamanlar ben de yapmıştım. Tabii komple saçımı değil, belli bir bölümünü. Maviye mavi hiç olmadı. Çok solgun oldu. Pantolonlar da bir değişik duruyor simlerde ya. Şunu giydireyim şöyle. Pantolon giydirmek istemiyorum şu an sana. Gerçekten istemiyorum. Emin ol böyle daha güzel oldun. Bu şekilde de kal zaten. Ayakkabın da böyle kalsın. Seni 3 evetle uğurluyoruz tatlım. Gelelim Melis'e. Şöyle. Rahatsız etmeyin moduna geçmeyi unutmuşum. Ona geçtim şimdi, bildirimler geldi çünkü. Yeni bir şey satın almayacağım. Bilmiyorum, ben çok sevimli buluyorum böyle Melis'i. Ama artık bir tarz değiştirmenin zamanı geldi. Tabii ki de bu değil. Şöyle hepsine bir bakalım. Hastane elbisemiz.
Bunları da bir etkinlikten almıştım arkadaşlar. Mayolar çok güzel bence. Bu elbisesini çok seviyorum. Satın aldım. Mayomuz. Harika. Hayır. Kesinlikle bordo daha asil duruyor. Bu da çok güzel. Ama bilmiyorum, şunda takılı kaldım ya. Böyle takılsın bence bir süre. Gerçekten böyle takılsın. Ayakkabı olarak stiletto mu olsun? Bu daha tatlı. Üstünde pek parlak bir şey yok çünkü. Hemen şeyimizi değiştirelim. Küpelerimiz altın kalsın. Bilekliğimiz de altın kalsın o zaman. Siyah yapmayı düşünmüştüm ama. Ama bu daha tatlı durdu ya. Böyle olsun. O zaman küpelerimizi de değiştiriyorum. Gözlük takayım mı? Güzel durdu ama elbiseyle... Şöyle gümüş gibi, oksitlenmiş gibi bir küpemiz oldu. Saçımıza biraz farklılık istiyorum biraz. Hayır. Bu Rosa'nın saçı zaten yakıştı ha annesine de. Bir şey söyleyeyim mi? Çok tatlı oldu ama elbisenin detaylarının da biraz görünmesini istiyorum. Şimdilik böyle bir saç kullanıyorum Melisa o yüzden. Aslında bu da güzel. Ama şimdilik bunu istiyorum ben. Sebepsizce. Şöyle biraz vamp yapmak istedim ama olmadı. Olmuyordu. Ağzının şekli de değiştirebiliyor muyuz tekrardan girdiğimizde ya? Bir tuhaf geldi bana. <laughs> Neden böyle tuhaf? Hayır. Neyse, en normali bu sanırım ya. Tamam. Tamam Melis. Seni de 3 evetle uğurluyoruz. Şimdi Eyüp'ün kıyafetlerine de göz atalım arkadaşlar. Bu arada lama jetonu ve paramı biriktiriyorum. İkinci katıma yeni odamı yapacağım. <laughs> Böyle takılsın mı biraz ya? Ne dersiniz? Şu atölyeden çıkanları bir şey yapalım. Sevdim bunu. Bu zaten diğer Eyüp'te var. Bunu şu an istemiyorum. Hayır, çok itici. Çok itici oldu. Şu nasıl? Rengi pek açmıyor bunun da insanı. Bu zaten üstündeydi. <laughs> Asla. Bu da Özgür'ün üzerindeydi arkadaşlar. Emekli etmiştik arkadaşı, biliyorsunuz. Bunu seçiyorum. Bu çok hoşuma gitti. Altına bir şeyler uydurabilecek miyiz? Bir bakalım. Aslında neden olmasın değil mi bu? Şu nasıl olur? Hayır, sevmedim. O çizgilerini hiç sevmedim. Çok mu karmaşık olacak böyle? Çok karmaşık oluyor ama bir değişik. Bu. Bu abi böyle siyah olsun. Agı pıgılarını değiştirelim şimdi. Agı pıgı. Kesinlikle spor olsun. Kesinlikle bu olsun bence hatta. Böyle yok. Kurtarır sandım renk ama yeşili daha fazlaymış lacivertten. Bunu seçiyoruz o zaman arkadaşlar. Şu nasıl oldu? Evet. Gayet uygun. Saçına biraz özen gösterelim mi? Ay, böyle istemiyorum.
Sorun bende mi? Ben mi beğenmiyorum sadece? Şöyleydi değil mi bu? O zaman şimdi de böyle olsun. Şu şeyi bir kaldıralım. Aldığı. Heh. Şöyle bir aksesuar olabilir aslında. Wamples'tan geldi bu arada renkli kristal vida küpelerimiz. Beyaz mı olsun, mavi mi olsun? Mavi olsun. Tamam. Şapkalarımız. <laughs> Bu şekilde mi takılsın yani? Bilemedim. Böyle takılsın mı ya? Böyle takılsın, değişiklik olsun. Şimdi sizle birlikte bence bir moda atölyesine gidelim. Bakalım atölyeden bize neler gelecek arkadaşlar. 54 tane jetonumuz olmuş. Izzy, hadi güzel bir şeyler bekliyorum senden. Olmayan şeyler. Farklı, detaycı. Evet, erkeklerin çok elbisesi vardı. Sanırım bir kadın elbisesi geliyor. Hadi lütfen güzel bir şey, lütfen.
Flamir.
Çok zevksiz ama idare eder diyerekten alıyorum. Yapacak bir şey yok. Gerçekten yapacak bir şey yok. Ne tamamlandı bu arada ya? Aa, görev varmış. Görev tamamlandı. Artık görevlere o kadar bakmıyorum ki. Şu yeni çıkana bir üstte bakmak istiyorum arkadaşlar. Hemen 2 saniyede nasıl duracağını görmek istiyorum. Güzel durduğunu kesinlikle düşünmüyorum ama giydireceğim. Bilmiyorum, düşünmüyorum yani. Biz aletlerle tartışacaktık ama herkes dolu. Bayağı bir görev geldi arkadaşlar. Onları artık kendi kendimeyken bir şekilde halledeceğim. 16.297 liramız var. Yeni bir oda yapmak için maalesef 7 jeton lazım arkadaşlar.
Yani yarın herhalde yeni odamızı yaparız. O zaman kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.